Merhaba Oral'cığım.
Merhaba.
Otur, hadi otur.
Hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Sen içiyorsun, o zaman bana bir kuşburnu çay. E, bu saç da fena olmamış. Nasılsın bakalım?
İyi olmaya çalışıyorum hocam.
Hoca?
Camide. Affedersiniz.
Daha birkaç gün oldu okulu bırakalı, hemen unutmuşsun. Ne yaptın, yeni bir okul bulabildin mi?
Buldum. Babam buldu. Bizim evin yakınlarında bir yerde. Pazartesi başlıyorum.
Peki yeni bir okul, bilmediğin bir okul, tanımadığın bir sınıf sana zor gelmeyecek mi?
Zor. Ne yapabilirim ki? Rıdvan Kanat'a dönmem imkansız.
Neden imkansız?
Öğretmenim, adam sınıfın ortasında beni rezil etti.
Adam?
Ee, coğrafya öğretmeni. Siz söyleyin. Siz olsaydınız öyle bir ceza verir miydiniz?
Öğretmenin için adam dememeni senden rica ederim. Bu bir. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Bu iki. Tamam, benim tarzım böyle değildir ama Emin öğretmenin tarzı böyleyse saygı göstermek zorundayız.
Tamam, saygı duyuyorum ve geri çekiliyorum. Ben okula dönmeyeceğim.
Peki diyelim ki ileride okul bitti, çalışma hayatına atıldın. Patronunla böyle bir şey olursa çekip gidecek misin? Evde çocuklar olabilir, para lazım.
Onu o zaman düşünürüz. Şimdi okula dönmem için Emine öğretmenin yaptığı hatayı kabul etmesi gerekir.
Yani Emin öğretmen senden özür dilerse...
Özür dilerse okula geri dönerim. Bakın öğretmenim, mesele saç meselesi değil, benim gururum. Eğer Emine öğretmen yaptığı hatayı kabul ederse ben okula geri dönerim. Pardon, ben ukalalık yapmak istemiyorum.
Biliyorum. Üzülme, ben seni anlıyorum çocuğum. Yani Emin öğretmen hatasını kabul edip senden özür dilerse okula geri dönersin. Tabii önce Emin öğretmenin buna ikna olması lazım ki bu da deveye hendek atlatmaktan daha zor.
Ee, başım çatlayacak gibi ağrıyor son tahlilde.
Ee, eğer arzu ederseniz bende ağrı kesici var Cumhur Bey.
İlaç aldım, fayda etmiyor, nafile. Teşekkür ederim Afet öğretmenim. Benimkisi altmış sekiz kuşağı hastalığı. Bizim başımız ağrımasaydı şimdi kim bilir memleket ne halde olurdu.
İstersen bir okuyup üfleyeyim he Cumhur Hoca.
Aman üfleme eksik kalsın. Üfleye üfleye memleketi ne hale getirdiniz zaten.
Mesele nefeste değil, sizin inancınızda. İnanmak gerek, inanmak. Sizde Allah korkusu yok.
Allah!
Ha işte o korku.
Köpek!
Sen ne biçim konuşuyorsun Cumhur Hoca?
Köpek diyorum!
Sensin köpek.
Arkana dikkat et, arkana!
İnna sabirin. Sen ne terbiyesiz adamsın be.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Allah!
Ben de onu diyorum Allah işte.
Merhaba arkadaşlar, tanıştırayım. Bu Panzer.
Merhaba Panzer, ben Gülşen. Konuşabiliyor mu?
Hayır.
Nesi var?
Çünkü köpek Afet Hanım.
Öyle mi? Biz onun köpek olduğunu anlamadık demek ki. Efendim tanıştırayım o zaman. Burası da öğretmenler odası. Köpeğiniz insan olana kadar onu dışarı çıkarabilir misiniz?
Köpeğim eğitimlidir Afet Hanım. Otur.
Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar korkuyor efendim.
Rica ederim Emin Bey son tahlilde. Bende köpek korkusu var da.
Ama Allah korkusu yok değil mi?
Ay nasıl bakıyor? Isırmaz değil mi beni? Hoş, hoş! Ay, ay bakın ellerim titriyor. Emin Bey lütfen, lütfen!
Ne yaptı size yavrucak, bir disiplinsizliğini mi gördünüz?
Bakın şöyle bir şey yapalım isterseniz Emin Bey. Onu biz dışarıya çıkaralım, siz bağlarken ben de bir şey konuşmak istiyordum sizinle.
Bakın nasıl alındı yavrucak. Hadi Panzer, istenmediğimiz yerde kalmayız değil mi oğlum?
Buyurun efendim.
Şey öğretmenim size bir şey soracaktım ben ama <laughs> daha sonra sorsam iyi olacak galiba.
Bekle. <laughs> İnsan gibidir benim panzerim. Özellikle sınav zamanlarında çok işime yarıyor. İnanın bana Afet Hanım, kopyanın kokusunu bir kilometre öteden bile tanır.
Tabii korkudan çocuklar bildiklerini de unutur artık.
Anlayamadım.
Diyorum ki bu on bir B'deki Oral'dan...
Lütfen oral demeyin Afet Hanım. Onun adı yüz yirmi iki.
O zaman şöyle söyleyelim, yüz yirmi ikiden özür dilemenizi rica ediyorum.
Bu imkansız. Ben Emin Karakaya olarak bugüne kadar kimseden özür dilemedim. Özür dileyecek bir şey yapmadım çünkü. <laughs> Hem bu nasıl bir teklif böyle, ne yani? Kapısına gidip özür dilerim, hata ettim, saçını kesmemeliydim, okuluna geri dön evladım mı demeliyim? <laughs> Beni tanıyamamışsınız.
Ay şey, çok güzel olurdu halbuki.
İsterseniz pos bıyıklarımı da keseyim Afet Hanım. Neyse, bu konuları panzerin önünde konuşmayalım.
Oral'dan özür dilediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kim?
Bunu daha önce yaptığımda bana çok kızmıştınız. Şimdi kızmayacaksınız değil mi?
Şenay, şimdi senin öğretmenin olduğumu unutmanı ve bu konudan hiç kimseye bahsetmemeni istiyorum. Anlaştık mı?
Nasıl ya? Şey, siz benim öğretmenim değil misiniz?
Öğretmenin olduğumu on dakikalığına unut. Yani öğretmen yok.
Ne güzel ya.
Şenay.
Şey, özür dilerim öğretmenim. Peki ben size ne diyeceğim?
Hiçbir şey demeyeceksin. Ne yapacakmışsın?
Hiçbir şey demeyecekmişim.
Tamam. Şimdi bir şey soracağım. Bu ses kayıt cihazından Emin Bey'in sesini bilgisayara kaydettin mi sen? Konuş oğlum.
Kaydettim öğretmenim.
Hah. Peki benim istediğim sıralamayı yaptın mı?
Yaptım burada.
Ver. Ben sana şimdi Oral'ı arayacağız. Ben sana işaret edince sen basacaksın. Tek tek dinleteceğiz.
Tamam öğretmenim.
Hadi.
Hoparlöre basıyorum.
Alo.
yüz yirmi iki. Ben Emin Karakaya.
Buyurun efendim.
Ben Emin Karakaya olarak hata ettim. Saçını kesmemeliydim. Özür dilerim.
Ne demek? Estağfurullah öğretmenim. Asıl benim disiplinsizliğim yüzünden oldu. Teşekkürler hocam, sağ olun.
Okuluna geri dön evladım.
Peki hocam. Peki tamam, döneceğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz, sağ olun.
Emin Bey size çok teşekkür ediyorum.
Şimdi yaptık değil mi öğretmenim?
Tabii. Şenay, ben senin artık öğretmenim. Şimdi doğru sınıfa.
Peki öğretmenim.